Merhaba arkadaşlar, 24 Temmuz iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Fransa ile Amerika Birleşik Devletleri Dünya Olimpiyat Oyunlarında karşı karşıya geliyor. Her iki takım form durumuna bakacak olursak Fransa oynadığı en son karşılaşmada Japonya'ya 4-0 yenilmiş, Güney Afrika'yı 4-3 yenmişti. Meksika'ya 4-1, Portekiz'e 2-1'lik skorlarla mağlup olup Suudi Arabistan'ı 2-1 mağlup etmişti. Amerika Birleşik Devletleri'nin form durumuna baktığımızda Nijerya'ya 2-1 mağlup olmuş, Hollanda ile 2-2 berabere kalıp Japonya'yı 1-0 yenmişti. Şili'ye 2-0, İspanya'ya ise 3-1'lik skorlarla mağlup olmuştu Amerika Birleşik Devletleri. Fransa olimpiyat takımıyla Amerika Birleşik Devletleri arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim ikinci yarı 0-5 üst oran 1.20. Riskli tahminim ilk yarı 0-5 üst oran 1.33. Irak'la Ukrayna karşı karşıya geliyor Dünya Olimpiyat Oyunlarında. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Irak oynadığı en son karşılaşmalarda Güney Afrika Olimpiyat takımı ile 1-1, Brezilya Olimpiyat takımı ve Danimarka Olimpiyat takımları ile ise 0-0'lık skorlarla golsüz berabere kalmıştı Irak. İtalya ile oynadığı karşılaşmayı 1-0, Paraguay ile oynadığı karşılaşmayı ise 3-1'lik skorlarla mağlup olmuştu. Ukrayna'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son karşılaşmada Japonya'ya 2-0 kaybetmişti Ukrayna Olimpiyat takımı. Irak'la Ukrayna arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim ilk yarı 0-2 çifte şans oran 1.20. Riskli tahminim ise ilk yarı 1.5 alt oran 1.25. Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça